Cumhurbaşkanlığı bu yılın ilk 10 ayında 10 milyar 262 milyon TL harcamış. Yani geçen seneye göre harcamaları %85 artmış. Oysa enflasyon %40. Tayyip Bey, emekliye, memura, işçiye gelince enflasyon %40, sana gelince %85. Şimdi sen harcamalarını bu kadar arttırdıysan geçen seneye göre, ki tasarruf diyorsun, bu sene memura, işçiye, emekliye Ocak ayında %85 zam yapmak zorundasın. Yapmazsan çıkmıyorsun ama ne aynaya bakabilirsin ne sokağa çıkabilirsin. Artık bir parça utanın. Peki bu beyefendi aylık ne kadar harcamış? 1 milyar 388 milyon. Günlük 46 milyon 266 bin. Dakikada 2 asgari ücret tüketmiş. Kimin parasını